Evet, aslında tabii ilk başta masumane bir eylem olarak aslında belki başlamış olabilir, özellikle işte Gezi Parkı'nda. Tabii sosyal medya üzerinde de çok ciddi bir şekilde bir manipülasyon yapıldı. Yalan yanlış haberlerle bir şekilde tahrik edici, kışkırtıcı bir takım şeyler yapıldı. Bu manada baktığınızda masumane başlayan, gerçekten ağaca, yeşile duyarlı olan kitlelerin başlatmış olduğu böyle bir şey sonradan manipüle edilmek suretiyle artı işte pusuda yatan illegal bir takım oluşumların da devreye girmesiyle birlikte, yurt içi yurt dışı bağlantılarla birlikte maalesef iş biraz daha ilk baştaki amacından çok çok saptı. Başka noktalara doğru gitti. Ama gelinen noktada bakın dün önceki günden daha iyiydi. Bugün de inşallah dünden daha iyi olacak. Çünkü halkımız aydınlanmaya başladı.
Polisin çekilmesinin de bir etkisi oldu herhalde bunda.
Kesinlikle polisin çekilmesinin de muhakkak etkisi oldu ama şu anda şunu söylemek istiyorum. Biz yeşile duyarlı olan kitlelere karşı hassasiyetini bizden dolayı biz tebrik ediyoruz aslında. Yeşile biz de duyarlı bir iktidarız. Bakın İstanbul'da tabii 5-10 ağacın sökülmesinden kaynaklanan bir şeyden bahsediliyor. Tabii bu çok abartıldı. Orada bir ağaç katliamı yok. Orada 5 tane ağaç sökülmüş, Abide Hürriyet Parkı'na olduğu gibi dikilmiş. 2-3 tane çalılık olabilir, bir de bir duvar yıkılmış. Niçin yapılmış bu? İstanbullulara, Türkiye'ye daha rahat bir mekan, daha huzurlu bir mekan, gezebilecekleri, dolaşabilecekleri, istirahat edebilecekleri geniş mekanlar oluşturmak, bir yayalaştırma projesini ortaya koymak adına bu yapılmıştır. Aslında bunun Topçu Kışlası'yla da bunun AVM ile de hiçbir ilgisi yok. Bu noktada İstanbul'a daha huzurlu bir mekana kavuşturmak adına bu yapılırken tabii farklı farklı bir takım oluşumların devreye girmesiyle, işte bir bilgi kirliliğiyle birlikte böyle bir eyleme dönüştü. Tabii polisin şiddetini bizler de tasvip etmiyoruz ama polise yapılan şiddeti de tasvip etmiyoruz. Bakın polis bu ülkenin, bu milletin polisi. Hepimizin kardeşleri, bu milletin evlatları bunlar da görevlerini yapıyorlar. Şimdi tabii aşırıya kaçanlar olabilir. Aşırıya kaçanlarla ilgili mutlaka yetkili makamlar ilgili soruşturmaları başlattı, başlatmaya devam ediyor. Ama polis görevini yaparken de polise karşı da çok ciddi bir tutumun içerisine girmek, haksız bir saldırının içine girmek o da doğru değil. Hukuk devletindeyiz. Yani herkes fikrini açıklamakta serbesttir. Herkes düşüncesini ifade edebilir, etmelidir de. Hukuk kurallarına bağlı kalmak kaydıyla, herkesin hukuk kurallarına bağlı kalma kaydıyla eylem yapma hakkı da vardır. Sokakta yürüme hakkı da vardır. Ona saygılıyız, ona hoşgörülüyüz. Ama hukuk bir kurallar bütünüdür. Demokrasi bir kurallar manzumesidir. Dolayısıyla demokraside sizin özgürlüğünüz bir başka kişinin özgürlüğünün başladığı yerde biter. Bir başka kişinin özgürlüğünü de ihlal edemezsiniz.
Bağırıp çağırabilirsiniz. Kimseye dokunmadan, şiddete varmadan hakkınızı savunabilirsiniz. Biz ona saygılı duyuyoruz. Dolayısıyla özellikle bu eylemlerde marjinal bir takım örgütlerin olduğunu, marjinal bir grupların olduğunu, Türkiye'yi kaosa itmek isteyen, krize yöneltmek isteyen, Türkiye'nin bu büyümesini, bu kalkınmasını, bu demokratikleşmesini hazmedemeyen iç ve dış mihraklar var. Halkımız bunun farkına vardı. Başta masumune başlayan bu eylem sonradan bu örgütlerin özellikle de yanlış bilgilerle birlikte yöneltmeye çalışmasıyla halkımız yavaş yavaş kopmaya başladı ve şu anda dediğim gibi tansiyon gittikçe de düşüyor. Biz çağrımızı yeniliyoruz, sağduyuya davet ediyoruz. Bakın Türkiye hiç olmadığı kadar hakikaten huzurlu, güvenli bir ülke. Birçok prangadan kurtuldu, vesayet makamlarını ortadan kalktırdı. Ekonomide dünyada büyüyen iki büyük ekonomiden biri. Milli gelirini habire artıyor. Demokratikleşen bir ülke var. İçeride ve dışarıda itibarı yükselen bir ülke var. Hal böyleyken bu birilerinin herhalde işine gelmedi. Ne oldu, ne bitti? Bakın bir çözüm sürecini konuşuyoruz. Yıllardır var olan bir terörü konuşuyoruz ve çözüm noktasına geldik. Bütün bunlardan kurtulurken bir anda milli iradeden umudu kesenler, özellikle demokratik kanallarla iktidar olamayacağını düşünenler tekrar bir bakıma eski senaryoları sahnelemeye çalıştılar diye düşünüyorum ben. Ama bunu yaparken de özellikle masum halkı, sivil halkı ayırt ediyorum. Ben onların yeşile duyarlılıklarını biliyorum. Yeşile duyarlılıklarından dolayı da kendilerini tebrik ediyorum. Aynı hassasiyeti taşıyoruz. Bakın İstanbul'da 2004 yılında 30 milyon metrekarelik bir yeşil alan var iken 2012'nin sonuna baktığımızda yaklaşık 50 milyon metrekareye çıkan bir yeşil alana kavuşturmuşuz İstanbul'u. Yani 8 yılda yeşil alanını %64 oranda arttırmışız. 1 milyon 185 bin ağaçtan bahsediyor.
Peki efendim,
Bu kadar yeşile önem veren bir iktidarız. Sadece İstanbul'da bu yaptığımızı. Türkiye genelinde yani 2 milyarın üstünde ağaç dikilmiş. Çok muazzam bir rakamlar. Yeşile büründüren bir iktidarız. İşte iki tane ağacı bahane ederek, tabii niyet üzüm yemek değil. Özellikle marjinal grupları kastediyorum. Halkımızın samimi olanların orada duyarlılığını biliyorum. Onların niyeti hakikaten üzüm yemek, hakikaten yeşile duyarlılık. Onları ayrı tutuyorum ama oradaki marjinal örgütlerin, grupların, ideolojik yaklaşımlar içerisinde olanların niyeti üzüm yemek değil, niyeti yeşil değil, onların niyeti ağaç da değil. Onların niyeti fırsatçılık, fırsattan istifade, bunu ülkenin gelişimine karşı kullanabilir miyiz? Türkiye'yi krize sokabilir miyiz? İktidarı bu yolla acaba alaşağı edebilir miyiz gibi çok ciddi bir gafletin içerisine düşmüşler. Ama halkımız bunlara itibar etmiyor. Her geçen gün bilgilendikçe, ilgilendikçe hakikaten kopmalar oluyor ve marjinal örgütler düzeyinde de gittikçe de düşecek. Ben inanıyorum ki sağduyu hakim olacak. Bunun hiç kimseye faydası yok. Türkiye'de huzurun bozulmasının bu ülkede hiç kimseye faydası yok. Hepimiz huzurlu bir yer istiyor. Bütün iktidarıyla, muhalefetiyle. Bakın bu noktada özellikle Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nı, Yine aynı şekilde Barış ve Demokrasi Partisi eş başkanını sorumlu davranışlarından, sorumlu siyasetinden dolayı ben tebrik etmek istiyorum. Gerçekten kendi tabanlarına da çağrıda bulundular. Evet, milletin huzura ihtiyacı var dediler. Huzur bozucu bu tür mihrakların, bu tür illegal oluşumların oyunlarına gelmeyelim diye çağrıda bulundular ve kendi tabanlarına o çağrı yapıp o marjinal örgütlerden kopardılar, kopmaya çalışıyorlar, koparmaya çalışıyorlar.
Efendim CHP belki bu çağrıyı yapmadı ama dün Kılıçdaroğlu'nun konuşması da tahrik edici değildi. Yani genel izlenim o yönde. CHP'liler de biz vatandaş olarak katılıyoruz bu eylemlere. Bir yurttaş olarak katılıyoruz. Kurumsal olarak bu işin içinde yokuz diyorlar.
İnşallah öyledir, öyle olmasını umuyoruz. Biz tabii ki CHP bu ülkenin ana muhalefeti. Önemsiyoruz. Demokrasimiz adına da önemsiyoruz. Sonuçta belli temsil ettiği bir kitle var. Onun adına da önemsiyoruz. Ama maalesef ana muhalefet görevini yapamıyor. Hakikaten yapamıyor. Eğer CHP o ana muhalefet görevini yapabilseydi, o temsil ettiği kitlelerin taleplerini haklı yerinde mecliste dile getirip ve bu noktada çözüm geliştirebilseydi, bu milletin sorunlarına proje geliştirerek çözebilseydi, millet adına siyaset yapabilseydi belki bunlar olmayabilirdi. Aslında çok ciddi manada bir ana muhalefet boşluğu var bu ülkede.
Boşluktan da bunun...
Bu boşluktan da bu kaynaklanır. Eğer temsil ettiği kitlelerin taleplerini yerine getiremezseniz, onların sorunlarına ilişkin çözüm önerileri geliştiremezseniz, siyaseten proje üretemezseniz aslında bu bir acziyettir. Bu politika üretememektir. Ama bu manada tabii ki biz her şeye rağmen ana muhalefeti önemsiyoruz. Ana muhalefetin sorumlu muhalefet yapması lazım. Sağduyulu davranması lazım. Onların tabii ki biz kurumsal olarak yokuz, milletvekilleri düzeyinde varız deseler de bence onların da topluma bir çağrı yapması lazım. Milliyetçi Hareket Partisi'nin yaptığı gibi, Barış Demokrasi Partisi'nin yaptığı gibi huzur bozucu bu tür davranışlara yeltenmemesi lazım. Bizde milli irade hakimdir. Milletin iradesine rağmen artık bu takım oluşumlar kendilerine haklı bir nedenlerle bir yerlere getiremezler. Türkiye eski Türkiye değil. Türkiye çok gelişti. Zihinler gelişti. Demokratikleşme yolunda çok ciddi adımlar atıldı. Vesayet makamları ortada kalktı. Artık eğer bu ülkede gerçekten iktidar olmak istiyorsanız milletin gönlüne taht kurmanız lazım. Millete yönelmeniz lazım. Millet adına siyaset yapmanız lazım. Millet için gayret edip onların sorunlarının çözümü noktasında siyaset yapmanız lazım. Eğer bunu geliştiremezseniz başka başka bir takım şeylerden medet umarak artık Bunu iktidara devşirmenin bir faydasının olmayacağını düşünüyorum. İşte bu manada da ana muhalefetin hakikaten sorumlu muhalefet yapması lazım. Evet, olumlu yaklaşımlarını karşılıyoruz. Yavaş yavaş o yola geleceklerini de düşünüyoruz. Bir kez daha buradan ben özellikle ana muhalefete sesleniyorum. Evet, bu olumlu yaklaşımlarını biraz daha çekilerek, kendilerini düzelterek, özellikle tweetlerde milletvekillerinin kışkırtıcı, tahrik edici beyanlarını da dikkate almalarını ve bu noktada yani itibaren bu huzur bozucu olayların bu ülkeye bir fayda getirmeyeceğini, bu millete bir fayda getirmeyeceğini, bilakis zarar vereceğini onların da çağrılarla kendi teşkilatlarını, kendi vekillerini çekerek destek olmalarını arzu ediyoruz.
Efendim bir şey sormak istiyorum. Bir yasa var meclisin gündeminde, orman alanlarının açılmasına, imara açılmasına ilişkin. Bu da hani tepki toplayan yasalardan bir tanesi. Ne yapacaksınız? Bu yasa gündemde görüşülecek mi? Ya da başka değişiklikler olabilir mi tasarı üzerinde?
Şimdi tabii tabiat ve biyolojik varlıkları koruma kanunu ile ilgili bir tasarı bu meclisin gündeminde şu anda. Şundan emin olun ki yeşile olan duyarlılık bizdeki kadar bir başkasında zor. Emin olun, bizim hassasiyetimiz fazladır. Az önce bir takım rakamlarla ifade etmeye çalıştım. Ve şundan emin olsun aziz milletimiz, biz milletimize rağmen hiçbir siyaset yapmayız. Milletimizin değerleriyle örtüşmeyen, milletimizin talep ve beklentileriyle örtüşmeyen, onlara rağmen bir siyasetin içine hiç girmedik, girmeyiz. Gene varsa içinde problemli olan noktalar muhakkak onlara ilişkin eğer bir eksiklikler varsa, yanlışlıklar varsa otururuz, konuşur, düzeltiriz. Ve düzeltmeden de biz bunu zaten